Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz sözcükte anlam. Bu konuda mecaz türlerini, anlam ilişkilerini, anlam olaylarını ve söz öbeklerini inceleyeceğiz.
Değerli öğrencilerimiz, Bilgin Olsun Öğretim'e hoş geldiniz. Dersimizi izledikten sonra lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.
Bir sözcüğün bağlamına göre kazandığı temel, yan, mecaz ve terim anlam gibi farklı anlamlara çok anlamlılık diyoruz. Sözcükte anlam konusunu öncelikle gerçek anlam ve mecaz anlam olarak ikiye ayırıyoruz. Daha sonra da gerçek anlamı kendi içinde temel ve yan anlam olarak ikiye ayırıyoruz. Temel anlam, sözcüğü cümleden çıkardığımızda aklımıza gelen ilk anlamıdır. Sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamına temel anlam diyoruz. Temel anlama konuluş anlamı ya da ilk kullanılış anlamı da deniyor. Başat anlam olarak da karşınıza çıkarsa sizi yanıltmasın. Şimdi bakın arkadaşlar, rüzgarın etkisiyle ortalığı bir koku kapladı. Bu cümlede koku, koklama duyusuyla algılanan şey anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla e, aklımıza gelen ilk anlamını karşıladığı için koku sözcüğü temel anlamında kullanılmıştır. Yan anlamda sözcüğün temel anlamına bağlı kalarak kazandığı diğer anlamlardır. E, örneğimize bakalım. Yine en sevdiğim kokuyu sürünmüşsün. Burada da koku esans anlamında kullanılarak yan anlam kazanmıştır. Dikkat ederseniz buradaki anlamıyla temel anlamı arasında bir ilişki olduğunu görmüşsünüzdür. Mecaz anlam sözcüğün gerçek anlamının dışında kullanılmasıdır. Ee, bunu nasıl anlayacağız? Arkadaşlar, bununla ilgili yapmamız gereken ilk şey somut anlamlı bir sözcük soyut anlamda kullanıldığında mecaz anlamda kullanılmıştır veya tam tersi soyut anlamlı bir sözcük somut anlamda kullanıldığında mecaz anlamda kullanılmıştır diyoruz. Sözcük benzetme, kişileştirme, ad aktarması, kinaye, abartma, tariz gibi yollarla yeni anlamlar kazandığında da mecaz anlamında kullanılmış kabul edilir. Yani sözcüğün hangi anlamda kullanıldığını anlamak için cümledeki kullan- kullanımına bakmak gerekir. Şimdi sevgili arkadaşlar, baştan tekrar edecek olursak, sözcük insan için kullanıldığında veya insana Yakın malzemeler, eşyalar için kullanıldığında temel anlamında kullanılmıştır. İnsandan uzaklaştıkça ama temel anlamıyla ilişkisini koruduğu sürece yan anlamda kullanılmıştır. İnsandan uzaklaşıp somut anlamlı bir sözcük soyut anlam kazandığında veya soyut anlamlı bir sözcük somut anlam kazandığında mecaz anlamda kullanılmıştır diyoruz. Burada korkunun kokusunu alıyorum cümlesinde koku sözcüğü belirti, işaret anlamı kazanarak soyut bir anlam üstlendiği için artık temel anlamından, gerçek anlamından sıyrılıp mecaz anlama doğru evrildiğini görüyoruz. Terim anlam ise bilim, sanat, spor, edebiyat, askerlik gibi alanlara ait özel anlamlı sözcüklerdir. Örneğimize baktığımızda koku bezleri yarı akışkan bir salgı üretirler cümlesinde koku bezleri biyolojiye ait bir terim olarak karşımıza çıkmaktadır. Mecaz türlerinden bahsedecek olursak bunlardan birincisi benzetme yani teşbih, birbiriyle ilişkili iki varlıktan güçsüz olanın güçlüye benzetilmesi yoluyla yapılan söz sanatıdır. Örneğimize bakalım. Gülüşü masmavi okyanuslar gibiydi. Gülüş masmavilik yönüyle okyanuslara benzetilmiş. Gülüş benzeyen, masmavi benzetme yönü, okyanuslar benzetilen gibi de benzetme edatı. Yani bu örnekte gördüğümüz gibi tam bir benzetmede dört tane unsur bulunuyor. Benzeyen, benzetilen, benzetme yönü, benzetme edatı. Ancak bütün benzetmelerde bu dört unsurun bulunma zorunluluğu yoktur. Yalnızca benzeyen ve benzetilenin bulunması da bizim benzetme sanatından söz etmemiz için yeterlidir. Yani örneğimiz şöyle olsaydı, okyanus gülüşlüm olsaydı da burada bir benzetmeden söz edilebilirdi. Ancak benzeyen ya da benzetilenden birisi eksik ise orada benzetme sanatından söz edilemez. Artık oradaki sanatın adı istiaredir. Yalnızca benzetilen varsa açık istiare, yalnızca benzeyen varsa kapalı istiare vardır diyoruz. Örnek verecek olursak yuvayı yapan dişi kuştur örneğinde kadın dişi kuşa benzetilmiş ama kadın söylenmemiş. Sadece dişi kuş yani benzetilen kullanıldığı için burada açık istiare vardır. Bir diğer mecaz türümüz kişileştirme, teşhistir. İnsan dışı varlıklara insani özellikler yükleme sanatıdır teşhiste. Teşhis sanatıyla teşbih sanatını birbirine karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu ayırt etmenin en güzel yolu şudur. Sözcüğün başındaki T sesini, ünsüzünü atıyoruz. Geriye kalan ünsüzlerden Ş, H, S Ünsüzlerinden bir sözcük türetiyoruz. Ne türettik? Şahıs. Şahıs kişi demek. Teşhis de kişileştirme demek. Dolayısıyla böyle ayırt etme yoluna gidebiliriz. Örneğimize bakalım. Dalgaların resmi geçitini izliyoruz. Resmi geçidi dalgalar yapıyormuş gibi insani özellikler insan olmayan bir varlığa aktarılarak teşhis sanatı yapılmıştır. Bir diğer mecaz türümüzde kinaye, bir sözün hem gerçek hem mecaz anlamıyla kullanılıp gerçek anlamından çok mecaz anlamının kastedilmesidir. Deyimlerde ve atasözlerinde sıkça karşımıza çıkar. Taş yerinde ağırdır örneğini ele alacak olursak burada kastedilen anlam kişinin değeri kendi çevresinde bilinir. Dolayısıyla mecaz anlam ağırlıklı olarak kastedildiği için burada kinaye sanatından söz ediyoruz. Bir diğer mecaz türümüzde tariz yani dokundurmadır. Söylenmek istenenin tersini söyleyerek iğneleme sanatıdır. Halk arasında kinaye olarak da bilinir. Kinaye sanatıyla, az önce söz ettiğim kinaye sanatıyla karıştırmamak gerekir. Benim çalışkan kızım sınava dördüncü girişinde iki yıllığa yerleşti. Şimdi iki yıllığa dördüncü girişinde yerleştiyse o zaman benim kızım çalışkan değil, tembeldir. O tembelliğini çalışkan sözcüğüyle tariz sanatına uğratmış söyleyen. Mecaz türlerinin en çok karşımıza çıkanı ad aktarmasıdır. Mecaz-ı mürsel diğer adıyla benzetme amacı gütmeden, burası önemli, bir sözün başka bir söz yerine kullanılmasıdır. E, çeşitli yollarla yapılır. Birincisi parça bütün ilişkisiyle parça söylenir, bütün kastedilir veya bütün söylenir, parça kastedilir. Örneğimize bakalım. Bir hilal uğruna Ya Rab ne güneşler batıyor. Hilal ay demek. Ay bayrakta bir parçadır. Ay söylenerek bayrak kastedilmiş, parça bütün ilişkisiyle ad aktarması yapılmış, benzetme amacı da güdülmemiş. İç dış ilişkisiyle yapılır. Cezveyi taşırdın cümlesinde taşan cezve değil, cezvenin içindeki kahvedir. Dış söylenmiş, iç kastedilmiştir. Mecaz türlerinden biri olan ad aktarması yapılmıştır. Sanatçı yapıt ilişkisiyle yapılır. Murathan Mungan'ı okudun mu? Örneğimize baktığımızda kastedilen Murathan Mungan değil, Murathan Mungan'ın yapıtlarıdır, eserleridir. Yani burada da bir ad aktarması yapılmıştır. Ad aktarması başka şekillerde de karşımıza çıkar arkadaşlar.
Batı son gelişmelere sıcak bakmıyor dendiğinde kastedilen batıdaki ülkelerin yöneticileridir. Olimpiyatlarda iki pedalımız altın madalya aldı dediğimizde pedal sözcüğüyle kastedilen bisiklet yarışçısıdır. Yine burada da ad aktarması yapıldığını unutmayalım. Geldik anlam ilişkilerine. Anlam ilişkilerinden birisi eş anlamlılıktır ya da anlamdaşlıktır. Yani anlamı aynı olan, ya yazılışı farklı, anlamı aynı olan sözcüklere anlamdaş, eş anlamlı sözcük denir. Sözcük ve kelime birbiriyle eş anlamlıdır ama buraya baktığımızda gördüğümüz gibi yazılışları farklıdır. Eş seslilikte Türkçe'de ses harf demek, harfteşlik ya da eş harflilik olarak da düşünebilirsiniz. Yani yazılış aynı, harfleri aynı olacak, anlamları farklı olacak. Örneğimize bakalım. Saçlarıma kır düştü dediğimizde kır sözcüğü beyaz anlamı taşırken mutfaktaki bardakları kırdım dediğimizde kırmak sözcüğü kırmak, bozmak anlamı taşıyor. Karşıt, zıt anlamlılık ise farklı köklerden gelerek birbiriyle karşıtlık oluşturan sözcüklere diyoruz. Burada püf noktası farklı köklerden gelmesi. Eğer aynı köklerden gelip birbiriyle karşıtlık oluşturuyorsa buna olumsuzluk diyoruz. Ama farklı köklerden gelerek birbiriyle karşıtlık oluşturuyorsa buna zıtlık diyoruz. Eğitimde hem ödül hem ceza vardır. Örneğinde ödül ve ceza sözcükleri birbiriyle zıt sözcüklerdir. Genel ve özel anlamı şöyle açıklayabiliriz. Önce şu ikinci örnekten başlamak istiyorum. Bazı sözcükler Türkçe'de kullanıldığı yere göre genel ve özel anlam taşıyabilir. Balık denizlerde yaşar dediğimizde balık türünün genel adından bahsediyoruz. Yani tüm balıkların türünden bahsediyoruz. Dolayısıyla burada balık sözcüğü genel anlamıyla kullanılmıştır. Oysa akvaryumdaki balığa yem verdin mi dediğimizde burada bize ait akvaryumumuzdaki birkaç balıktan veya bir tane balıktan söz ettiğimiz için özel anlamlı olarak kullanılmıştır balık sözcüğü. Genel ve özel anlama ilişkin sorular şöyle çıkabilmektedir. Aşağıdakilerden hangisinde genelden özele veya özelden genele bir sıralama yapılmıştır şeklinde sorularla karşılaşıyoruz. Örneğimizden yola çıkarsak daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum. Harfler birleşerek heceleri, heceler birleşerek sözcükleri, sözcükler birleşerek cümleleri, cümleler paragrafları ve paragraflar da metini oluşturur. Cümle sözcüğünü ele alacak olursak, cümle sözcüğü Harf sözcüğüne göre genel, paragraf sözcüğüne göre özel anlam içerir. Veya paragraf sözcüğünü ele alacak olursak, paragraf sözcüğü cümle sözcüğüne göre genel, metin sözcüğüne göre özel anlam içerir. Hece sözcüğünü alacak olursak, hece sözcüğü harf sözcüğüne göre genel, sözcük sözcüğüne göre de özel anlam içerdiğini görürüz. Nicel ve nitel anlam, ölçülebilen sayılabilen nicel, ölçülemeyen ve sayılamayan nitel olarak tanımlanır. Örneğimize bakalım. Kahve çok tatlı olmuş cümlesinde şeker tadından bahsediliyor. Yani ölçülebilen bir tattan bahsederken bebek çok tatlı değil mi dediğimizde hoşa gitmek, beğenilmek anlamında ölçülemeyen bir tattan bahsetmiş oluruz. Somut ve soyut anlam, duyu organlarımızla algılayabildiklerimiz somut, duyu organlarımızla algılayamadıklarımız soyut kavramlardır. Bebek çok tatlı dediğimizde de hoşa giden anlamıyla kullanıldığını ve bu tadın da ölçülemeyen bir tat olduğunu fark etmişsinizdir. Somut ve soyut anlama geçecek olursak, duyu organlarımızla algılayabildiklerimiz somut, algılayamadıklarımız ise soyut kavramlardır. Bir tek duyumuzla bile algılayabiliyorsak somuttur. Herhangi bir duyumuzla algılayamıyorsak soyut bir kavramdan bahsediyoruz demektir. Kar bir yağış şeklidir. Görebiliriz, dokunabiliriz, ağzımıza alıp tadabiliriz. Dolayısıyla somut bir varlıktır. Ahlak ise iyi güzel davranışların karşılığı olarak kullanıldığı için soyut bir kavramdır. Anlam olaylarından bahsedecek olursak bunlardan birincisi dolaylama. Dolaylama tek bir sözcükle anlatılabilecekleri birden fazla sözcükle dile getirmektir. Haliç yerine altın boynuz dendiğinde sözü dolaylamış, yani dolandırmış, uzatmış oluruz. Bir tek sözcükle Haliç'le anlatabilmek varken altın boynuzla, yani iki sözcükle anlattığımız için dolaylamış oluruz. Pamuk yerine beyaz altın, İzmir yerine Ege'nin incisi, kömür yerine kara elmas, turizm yerine bacasız sanayi, kaleci yerine file bekçisi kullanımları dolaylamaya örnektir. Güzel adlandırma ise kabalık ve üzüntü içeren sözlerin anlamının inceltilmesidir. Kör, kabalık içeren bir sözcüktür. Yani birisinden bahsederken kör demeyiz de görme engelli deriz. İşte burada yaptığımız şey güzel adlandırmadır. Öldü yerine de aramızdan ayrıldı, hakkın rahmetine kavuştu gibi tanımlamalarda güzel adlandırmaya güzel örneklerdir. Somutlama da soyut, anlatımı güç olay ya da durumları somut sözcüklerle ifade etmektir. Gevşek davranışları başına iş açacak örneğinde gevşek sözcüğü kayıtsız, ilgisiz, soyut kavramlarının karşılığı olarak gözümüzün önünde e, somut bir varlığa dönüştürülmüş ve böylelikle de somutlama yapılmıştır. Somutlamanın zıttı da soyutlamadır. Örneğin ne kalpsiz birisin dediğimizde bildiğiniz gibi kalp somut bir varlıktır ama burada duygusuz, acımasız gibi anlamlar üstlenerek soyut anlam kazanmıştır. Bu da somutlamanın karşılığı, karşıtı olarak e, karşımıza soyutlama kavramıyla çıkıyor. Anlam olaylarından bir diğeri anlam genişlemesidir. Sözcüğün karşıladığı kavram sayısında artma meydana gelmesine anlam genişlemesi diyoruz. E, gevşeklik sözcüğünü örnek vermişiz. Gevşeklik ilk kullanıldığında gevşek olma anlamı taşırken zaman içinde kayıtsız, ilgisizlik, uyuşukluk, rehavet gibi yeni anlamlar da üstlenerek anlam genişlemesine uğramıştır. Yine baş sözcüğünü ele alalım. Baş sözcüğü öncelikle kafa anlamı taşırken vücudumuzun ilk parçası olması sebebiyle dağ başı, tepe başı, satır başı, yılbaşı gibi çeşitli anlamlar kazanarak anlam genişlemesine uğramış sözcüklerden biridir. Anlam daralması sözcüğün karşıladığı kavram sayısında azalma meydana gelmesidir. Bostan sözcüğünü örnek verdik. Bostan sözcüğü eskiden bağ bahçe anlamı taşırken zaman içinde sadece sebze bahçesi, daha sonra sadece kavun karpuz tarlası, günümüzde ise kavun karşılığı kullanılarak anlam daralmasına uğramış sözcüklerden birisidir. Anlam değişmesini iki başlık altında inceliyoruz. Anlam iyileşmesi, anlam kötüleşmesi olarak. Anlam iyileşmesine örnek emek, acı, ızdırap çekmek anlamında kullanılırken önceleri bu acı ve ızdırap çekmek olumsuz anlamı unutulup zaman içinde kafa, beden gücü, alın teri gibi anlamlar, saygı duyulan anlamlar kazanarak anlam iyileşmesine uğramış sözcüklerdendir. Ukala da akil kavramından, akil kökünden gelir. Akıllılar anlamında kullanılırken önceleri zaman içinde bilgiçlik taslayan anlamı üstlenerek anlam kötüleşmesine uğramış sözcük örneği kazanmıştır. Söz öbekleri dediğimizde öbek sözcüğünden anlamamız gereken arkadaşlar en az iki sözcüğün çeşitli anlam ilişkileriyle bir araya getirilmesini Anlamamız gerekiyor. Bunlardan birincisi ikileme. Adından da anlaşılacağı üzere en az iki sözcükten oluşur demiştik. İkilemeler iki sözcükten oluşur. İkilemelerle ilgili öncelikle hatırlatmam gereken şey, İkilemelerin arasına herhangi bir noktalama işareti konulmaz. Ağır ağır, güzel mi güzel, ıvır zıvır gibi örnekler ikilemelere örnek gösterilebilir. Ağır ağır ikilemesi aynı sözcüğün tekrarlanmasıyla, güzel mi güzel, mi edatıyla, ıvır zıvır ikisi de anlamsız olan sözcüklerle, eski püskü biri anlamlı biri anlamsız olan sözcüklerle, yalan yanlış yakın anlamlı sözcüklerle, er geç zıt anlamlı sözcüklerle, şırıl şırıl da yansıma sözcüklerle kurulmuş ikilemelere örneklerdir. Deyimler kalıplaşmış söz birlikleridir. Kısa ve özlü anlatım özelliği içerirler. En az iki sözcüklüdür. Cümle biçiminde olanları da vardır. Deyimlerin amacı anlatılması zor durumları kısa ve ilgi çekici şekilde ortaya koymaktır. Genellikle mecaz anlam içerirler. Gerçek anlamlarıyla kullanılan deyimler de vardır. Hem suçlu hem güçlü, iyi gün dostu örnekleri gerçek anlamlı deyimlere örnek gösterilebilir. Deyimler arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi genellikle mekmak mastar halinde kullanılırlar. İpe un sermek, kılı kırk yarmak, göze girmek, göze batmak şeklinde. Ancak cümle biçiminde deyimlere de rastladığımızı söyledik az önce. Hamama gider kurnaya, düğüne gider zurnaya aşık olur deyimi cümle biçiminde deyimlere örnektir. Deyimler kalıplaşmış söz birlikleri olduğu için sözcüklerin yeri değiştirilemez, yerine başka sözcük getirilemez. Örneğin ipe un sermek deyimini unu ipe sermek, kılı kırk yarmak deyimini kırk yarmak kılı şeklinde söyleyemezsiniz. Veya başvurmak deyimini baş sözcüğünü çıkarıp yerine eş anlamlısı olan kafa sözcüğünü getirerek kullanamazsınız. Öğrenci pasosu almak için okul müdürlüğüne başvurunuz denilebilir. Ancak öğrenci pasosu almak için okul müdürlüğüne kafa vurunuz denilemez. Atasözleri de deyimler gibi kalıplaşmış söz öbekleridir. Kısa ve özlü anlatımlardır. Uzun deneyimlerin sonuçlarını yansıtırlar. Genel kural niteliğindedir ve öğüt vericidirler. Atasözlerin deyimlerden ayrılan en büyük özelliği hepsinin cümle biçiminde yargı bildirir olmasıdır. Öğüt verici nitelikte olmasıdır. Emir ikinci tekil kişide veya geniş, geniş zaman kipinde çekimlenirler. Bal bal demekle ağız tatlanmaz, fakirlik ayıp değil tembellik ayıp, ne doğrarsan aşına o çıkar kaşığına örneklerinde olduğu gibi atasözlerinin temel amacı yol göstericilik, öğüt vericiliktir.
Bilgin Olsun öğretimde hızlı değişen müfredata göre yenilenmiş ders anlatımları, yeni nesil soru çözüm teknikleri, sağlam, güvenilir ve etkili bilgi, önemli öneriler, ipuçları ve püf noktaları, her hafta eklenen yeni video içerikleri sizleri bekliyor.